Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul çantamı topluyorum. Hmm. Okul eşyaları anlamında ve bir çantam var. Değil mi? Kötü minnak çantam var benim. Özel şey de var burada, yumuşacık. Bismillahirrahmanirrahim. Bunun, burasının defteri gerek yok. Din kültürü gerek yok. Din kültürü kitabı gerek yok. Sosyal bilgi gerek yok. Sosyal bilgi kitabı gerek yok. Türk İş kitabı gerek yok. İnsan hakları gerek yok. Çarşamba ni, niye işte e, insan hakları götürdüm. E, İnsan hakları çarşamba günü yok ki. Yani dün. Ama tamam, bunu koyayım. İnsan hakları defteri yok. Din kültürü yok. Ama insan hakları, trafik güvenlikleri orada kitap. Eski ödev gerek yok. Şimdi çanta çok zayıf oldu. Mato, mato, matik, tik, tik. Matematik, tik. Mati, matematik, tik, matematik. İngilizce hiç sevmiyorum ders. Sevmiyorum. Ve fen bilimi var tabii ki de. Trafik güvenlikleri de var da ama trafik güvenliği bir iş yapmıyoruz. Matematik. Ay, matematik kitabını koymayı unuttum. Ve bir sürü ödev verdi öğretmen. Onları da koyacağım tabii ki de. Matematik kitabı kontrol etmem lazım. Hepsini yaptım mı yapmadım mı? Ay, bir sayfa boş bırakmışım, yapacağım şimdi. Şu an bu videoyu bitirip yapalım kanka arkadaşlar. Bir sayfa çok da abartı değil olsun bana. Çok da şaşırmam bile geliyor.
Kalemimi sok. Yani niye kalemimi soktum ki? Burada yapacağım şimdi. Si, do, mi, mi, fa, re, fa, la, la, re, sa, re, la, la, si, do, mi, mi, fe, re, a, ra, ta. Topladım. Çantamı topladım. Ödevlerimi de buraya koyayım. Arkadaşlar şey, çok özür dilerim. Çok daha böyle video çok çekmiyorum. Oh, özür dilerim, tamam mı arkadaşlar? Ha. Lasti, do, mi, mi, fe, a, la, ta. Elleri havada. Kufi kafada. Bir dakika arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ben ödev yapacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.